Evet. En son nerede kalmıştık? Tabii ki ikiz bosslardan yine bir düştük aşağı. Ama tabii pes etmedik. O yüzden yine beraber bir Deep Rock Galactic bölümü çekiminde beraberiz. Şu an 3'te 5'iz. 4, yani 4. dive'a gidiyoruz. Birkaç güçlendirme almıştım. Bunlar da kalanlar galiba. Bunları armor alınır gibi ya. Al, neyse almayalım armor. Geçelim. Hızlıca başlayalım. Sonuçta iki tane dive'ımız var. Güzel performans sergilememiz lazım.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
O kadar da değil yani. Oo, onu patlatalım. Ben bunu bu örümceği nadir denk geliyorum ha. Ne bu ya? Bayağı drop girdi. Kaçma kaçma, gel buraya. Çok güzel.
This works.
Fark ettiniz bilmiyorum ama pompalı affetmiyor. Loot bug'lar, gelin buraya.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Yani eğer yaptığın onları öldürdüğümüz için mutsuzsan niye öldürdün o zaman? Hı? Kendini sorgulamıyor musun? Çiçeklerimizi de topluyoruz tabii ki. Unutmak yok. 6 tane çiçekten bir tanesini topladık şu ana kadar.
Feels so good to say.
Pompalı harbiden güzel ya. Yalan yok. Pompalı cidden hiç beklemediğim bir hasar atıyor şu an. İçimden bir ses diyor ki
Big swarm detected. Lock up and get ready.
boss'u çok güzel tokatlayacağız.
See you later.
Gelsin XP'cikler gelsin.
Now this is a rare treat.
Arkadaşlar en hızlı ölenler hangisi sizce? Kırmızılar mı yeşiller mi? Bana daha çok yeşiller gibi geliyor ama. Geldikleri gibi ölüyorlar yani.
Take that.
Swarm geliyor. Gelsin.
Gimme, gimme, gimme.
Bakalım şunu da toplayalım.
Yeah, give me some sugar.
Canımız fulldü. Hepsini alamadık. Maden yok ya. Bu nedir?
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Hazırlıklıyız ama biraz kasılmamız lazım yani. Maden toplamaya geldik. Biraz Minecraft havasına dönmesi lazım. Burada diamond falan. Diamond, gold'dur. Silver da olur. Ne oluyor? Ne oluyor orada ya? Karnavale.
Hell yeah.
Supplies ready.
Yeah, yeah.
Clean up the LZ.
LZ de geldi.
Baby.
Bunların arasına girmeyeyim mi ben ya?
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Şans. Şans önemli bir yoktan. En azından şu an artefakta ihtiyacımız var. Artefakt gelmezse boss'u kesmek daha da zor olacak. Ne alabiliriz? Reload speed.
LZ prep.
Airdrop alanına örümcekleri girdirmiyoruz bile.
Supply pod incoming.
Artefakt geldi. XP çıkıcı. Neyse onlar önemli değil. Bu önemli. Hasar aldığımızda kalkan mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Okumadan alınca böyle oluyor işte. Aynen. Hasar aldığımızda kalkan kazanıyoruz. %15 damage. Bir turret daha alınır aslında aynen. 3 tane turret. Bir tane, iki tane yetmedi. 3 taneye düşüyor. Maden yapmamız lazım artı. Gelsin bakalım boss. Nasıl keseceğiz boss? Merak ediyorum. Gel gel buraya gel. Oo, hasara bak hasara. Yok böyle bir şey.
Quota satisfied.
Pompalı.
The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
Bir şey diyeceğim. Pompalı galiba yani dengelenmemiş bir silah mı yoksa bu oyunda? O hasar mı öyle? Çiçekleri toplayamadım ben. Arkadaşlar çok güçlü mü olduk yoksa gereksiz hızlı mı ilerliyoruz?
Well done, Miner. Stage 4 was obviously a breeze for you, so we look forward to your easy completion of the final stage.
Yani benim için fark etmez. Korku yok. Ama reroll var.
What else we got?
Nitraları harcamamız gerekiyor. Nitra. Fire rate mi alalım nitrayla? Piercing.
I can't get enough of this rare stuff.
Altınları tutuyorum. Neden tuttuğumu az çok tahmin ediyorsunuzdur. Bir tane artefaktımızda ne kadar altınımız varsa o kadar hasar kazanıyoruz.
This is the big one, Miner. Find and destroy the cocoons and take out that dreadnought.
Biraz mining yapacağım yumurtalara gitmeden önce. Çünkü hiç mining yapmadık. Hasarları çok merak ediyorum. Oyun sonu yani pardon. Dive sonu çıkacak hasarları çok merak ediyorum. Altınımız çok. Harcamadık. Oradan hasar buff'ı alıyoruz. Ortam iyice şeye mi döndü ya? LoL'de de var ya öyle itemler. Stack birikiyor. Daha fazla hasar vuruyor. Güzel bir build ama ya. Pompalı tavsiye ediyorum. İlk defa denedim. Üzmedi. Üzmeyeceğini de pek, yani üzeceğini de pek zannetmiyorum. Şu hasar güzel hasar atıyor. Yeşilli örümceklere tek atıyoruz. Yani diplerine girdiğimizde. Güzel bir build. Loot bug'ları da bir temizleyelim. Ne kadar altınımız varsa bir nevi o kadar güzel hasar vuracağız. Tabii yolu üstü altını da harcamıyoruz da.
Inside every time I have to take a
Bir görev tamamladık. Plazma sarı 2 milyon oldu. Milestone geldi oradan. Güzel mining yapıyoruz ya. Turret'lar da güzel.
going twice between the
3 tane atıyoruz. Onlar bossları temizliyor. Her şeyi temizliyor. Boss zaten gitti.
Eat blood!
Got a blocked landing site for the supply pod. Get it cleared out, miner.
Really?
Ne tarafta?
Please.
Ayıp. Hemen temizliyorum. Ama güzel bir ödül verirsin bana.
You're you.
Bir tane ne bileyim.
Dead.
Hangi artefaktı isteyelim? Toplarken altın düşsün. Düz madende altın. Hadi o artefaktı bana getir buraya.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Geldi mi? Geldi, geldi, geldi. Nitra mı? Ben Nitra istemiyorum ki. Reroll da atamıyoruz bunu ya. Hepsi kötü geldi. Bir tanesinde Nitra atacak mining yaptığımızda herhangi bir taşta. Bir tanesinde XP. Bir tanesi de patladığında %15 yani alev damage'i. Neyse XP oynayalım.
You don't see these every day.
Çok bir şey yok, bari XP kasalım. İyi. Şey yapacağız sanki, enchant basacağız harbiden. Topla altınları, topla bari, en azından altın topladığımızda güçlendiğimizi biliyoruz. Topla baba, topla. Çalışmayana ekmek yok. Pompalıya bak ya. Pompalıyı aldığımızdan beri yanımda örümcek görmüyorum. Bir de son seviyedeyiz ya. Normalde etrafımızda bir sürü şey olması lazım. Bir sürü örümcek olması lazım etrafımda. Yok, hiç kimse yok. Arkadaşlar lütfen yorumlara alalım pompalı hakkındaki düşünceleriniz. Oyunun en güçlü silahı olabilir mi? Ya boss'a bakmıyorum bile. Boss ölüyor yolda şu an.
Die!
Mining yapacak. Ana yumurtaya vurmayalım da zaman kazanalım burada. Level da geldi. Fire rate.
It'll do.
Can toparlayalım. Mining yapabileceğimiz bir şey var mı orada?
Ha şöyle ya, biraz örümcek görelim ya.
This horror thinks it can kill us.
Sonunda geldik sizi lanet ikizler.
Let's prove it wrong.
Gelin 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 gel. Gel gel gel. Piercing mi? Ne alalım? Fire gelsin.
This one's too fat.
Gel gel buraya, gel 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 gel. Aynen sen beni geçen bölüm can basıyorsunuz he? Bas bas bas, göstereceğim ben şimdi sana. Siz daha demin artistik yapıyordunuz ha bana. Aynen hemen hemen can bas, hemen can bas. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha demin böyle artistik yapmasını biliyordunuz. Göstereceğim ben şimdi size. Beni buraya 3 kere gönderdiniz. 3 kere buraya gönderdiniz. Onun hakkını vereceğiniz. Şuna bak ya, ne kadar güçlüler ya. Yine can basıyorlar utanmadan ya. Hala can basıyorlar birbirlerine. Daha ne kadar can basacağım birbirlerine? Bir daha mı can basıyor? Ha, öldün mü? Ne can basıyorsun da? Ha birbirlerine can transfer ediyorlar. Hadi bir tanesi gitti. Geriye kaldı bir tane çakal. O da gitti aşağı.
Objective completed. Dreadnought
Now this
Sonunda be.
eliminated.
free.
Sonunda be.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Hani item?
Get there now. It will leave without you.
Hani item? Yok mu item? İtemcik. Boşuna mı kestik biz onu? Verdiğim emeklere yazıklar olsun.
Pretty sweet.
Aynen lan. Tokatladık, geri dönüyoruz. Geri geleceğim arkadaşlar. Daha bitmedi. Merak etmeyin. Buraya geri geleceğim.
Very well done, Miner. Taking you back to the space rig.
Tabii ki, tabii ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani belki ayağımız kaydı birkaç kere ama pompalı hasarını çok merak ediyorum. 3 milyon, 3,5 milyon DPS bayağı yüksek silah ya. Pompalı build arkadaşlar, altını çiziyorum, pompalı build. Gerçekten güçlü bir build. Bakalım ne alabiliriz upgrades'lerde. Bundan alalım. Başka ne var? Critical chance. Bunu geç. Bunu geç. Bundan alamıyor muyuz? Cık. Onu alamıyorsak zaten. Smart ekip atalım.
Whoa!
Süper. Biraz daha güçlendik. Bakalım.
Elimination Me in.
Burası bitti mi? Sektör 1. Sektör 1 bitemez ya. Nereye bitiyor sektör 1? Salt Pits. A lovely place where mining is a breeze and the rocks are tasty. If it weren't for the unstable stalactites and those pesky Q'ronar, you might like it here. Ya nereye seviyorsun? Yer altında değişik değişik böcekler çıkıyor herhalde. Orayı mı seveceğiz? Ne diyor burada? Dive'ı tamamla. 6 tane stalagmite cluster patlatmamız gerekiyor. 1000 tane de blok. Yapar mıyız? Yaparız gibi ya. Vallahi yaparız. Yürü. Yürü baba yürü. Select.
Salt caves? Sure, why not?
Tabii ki. Acaba yeni class'ı denese. Oo, başka bir class daha gelmiş. Ne bu? Mining speed stackleniyor. Oo, bu düşündüğüm class mı acaba? Quick firing weapon that shot behind you. Deal kinetic damage. Gunner. Engineer da geldi ya. Engineer. Engineer mı denesek? Cık, karar da veremedim ya. O Driller da çok ilgimi çekiyor aslında ama. Engineer'da build falan yapma var. Neyse, Engineer deneyelim ya.
My fave.
Tipe bak. Tipe bak, sese bak. Yürü yürü. Durmak yok. Hazard 1.
Hazard 1, please.
Find and eliminate the Dreadnought. Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Dreadnought mu? Dreadnought ne alaka? Nasıl ya? Ha, Dreadnought direkt Dreadnought'a. Maden direkt Dreadnought'la kapış.
This one makes me want to be a better dwarf.
Ne o? Ne gidiyor? Gel buraya gel. Kaçma lan bir yere. Sonic misin lan sen? Durmuyor da ha. Oo, burası ne böyle? Bir de Dreadnought gelecek hemen.
A swarm is heading your way. Load up.
Swarm geliyor da bir dakika. Bizde loot yok, bir şey yok. Nere? Fire.
I'm a better dwarf than yesterday.
Daha yeni geldik. Dünden nasıl daha iyi olabildin?
Jade is here.
Direkt Dreadnought'la mı kapışacağız ciddi ciddi?
This works.
İçimden bir ses diyor ki herhalde yediğimiz en hızlı tokadı burada yiyeceğiz.
Supply pod LZ is full of crap. Please clear it out.
Bu ne işe yarıyor anlamadım.
Ne bu? Tarıtlar güzel. Tarıtlar iyi iş yapıyor. Koruyor bizi. Arkadaşlar. O malum silah yine geldi. Ama başka silahlar da var. <laughs> Karar veremeyeceğim gibi ya. Şunu bir deneyelim ya.
Gonna play with this.
Yeni silah da denemek istemiyorum değil. Aa, ateş atar. Güzel hasar atıyor mu bari? Bak pompalıyı almadım. Pişman ettirmeyin.
Supply pod cleared. Impact imminent.
Should have worn a hard hat, stupids! I can't get enough of this rare stuff.
Fire damage'imiz var. Ya direkt şey gelecek ama şimdi.
Feels rare. Feels right.
Boss gelecek. Boss'u nasıl savunacağız? O da ayrı bir konu.
Those guns just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Legendary Mining.
Relax. You think it's gonna be good.
Özel bir taş mı yoksa öyle dandirikten bir taş mı düşürüyoruz aşağı? Team Fortress 2'deki Engineer'ı görse var ya mesleği bırakacak ha. Ondan daha iyi tarıtlarımız var. %15 damage.
Baby! I want it.
Mining Speed. İki kere Legendary Mining Speed geldi. İki kere Legendary Mining Speed geldiğini ilk defa gördüm. Şu an kaç oluyor? T5 Minecraft'taki kazma gücü gibi bir şey oldu. Şuraya selam yazabilir miyiz? <laughs> Dur bir kalp yapacağım bir tane. Maşallah maşallah.
Yeah. Never felt better.
Parayı ne?
Your history!
Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
Increase the expected lifetime all lasting weapons. Mining speed mi? Yürü mining speed.
This is perfect for my build. This is perfect for my build.
Yürü mining speed.
I rarely go for this one.
Bir dakika, bitti mi? Yapma ya, bu kadar mıydı? Bileydim. Bileydim daha farklı bir build yapardım.
Gotta have that legendary. I can't get enough of this rare stuff.
Bir dakika, 5'te 5'e nasıl direkt geldik? Ben onu anlamadım.
You made short work of stage one. Well done, miner.
Ha, stage 1'mış burası. 5'te 5 bug'dı galiba.
Küçük bir bug oldu yani. Parayı da öyle harcadık. Reload speed ve ölelim şunu.
I rarely go for this one.
Ha, 2'de 5 tamam. Bug'mış yani. Direkt oyun sonu değilmiş.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
Dur dur, nereye gidiyorsun, dur. Oo. Hop.
This is a friggin' hellhole.
Çok hızlı kazıyoruz. Muhteşem bir hız. Mantarları toplayacağız bu sefer. Geçen el toplamadık. Defensive drone that damage nearby enemies. Pompalı da geldi arkadaşlar.
I barely have to aim this.
Pompalıyı özlemedim değil. Şuna bak ya. Bana çok hızlı yol yapıyoruz ha.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Mesleği değiştirsek mi? Vallahi bu kadar mining speed'i bir arada görmüş müydünüz bilmiyorum arkadaşlar ama tak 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 hemen
Well done. Got a blocked landing site for the supply pod. Get it cleared out, miner.
Come and get me, you big fuck-faced bug.
şuraya 2 dakikada bir tane ev inşa eder. Oo, ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Çok az artistin sonu bu işte. Yaratıklar diyor ne oluyor lan, bu adam bizden daha hızlı, kendi evimizde bizden daha hızlı hareket edebiliyor. Git 3 tane Legendary Mining Speed aldı.
Much better. This is the smart pick.
Tamam, buraya kuruluyoruz.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Gelsinler gelsin, sıkıntı yok. Burası bizim, koruyoruz burayı arkadaşlar. Kimseye geçmiyor. Geçmek ücretli.
One down.
Geçmek ücretli arkadaşlar. Giriş 50 lira.
It'll do.
Ödemeden geçerseniz aratlarımla bir görüşürsünüz. Dur, şuraya bir yere kurulacağım böyle. Tüm haritayı mahvettik ya. Nereye kurulalım? O bir tane airdrop varmış. Şuraya kurulalım ya. Tarıtları döşe reis. Şuna bak ya.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Cowabunga!
Oho, kimler gelmiş kimler. Her 5 gold için %1 damage. Tam aradığım şeydi var ya.
I've been dreaming of something like this.
Altın kasacağız. Bölgeyi koruyoruz arkadaşlar. Kimseyi geçirmek yok. Ne oluyor lan? Arkadaşlar boss'a odak yapın. Bana değil, boss'a odak, boss'a odak. Yani arkadaşlar uyanın biraz ya.
Tough choice.
Hah, moru alabildik galiba.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Power of my kin courses through me.
Get on it before it leaves.
Pompalıyı da güçlendiriyoruz. Fire rate önemli.
Just what I needed.
Turret mine nearby walls gerek yok. Gerek yok.
Overclock says it's time to kill.
Elektrik. İşte bu be. Elektrik adam.
Dial it in.
Şaka bir yana elektrik bükmeye başladı turretlar. Turretlar mermi atmayı bıraktı.
Stage 2 completed. Taking you to stage 3.
Elektrik atıyor.
Well done.
Teşekkürler, ne demek, ne demek. Mining speed'e gerek yok. Pompalıyı geliştiriyoruz arkadaşlar.
I'll take this one. I'll take this one.
Bu turret'ı da geliştirdim. Artı bir add more beams. Turret beni takip edecek ya da beams.
Overclock, rock and stone!
Galiba beams daha önemli. Beni takip etmesi pek önemli değil ya. Ben sürekli hareket ederim.
You know the drill, miner.
Belki de doğruydu.
Fulfill your objectives.
Onu seçmeliydim.
Let's get out of here.
Next time, let's go somewhere.
Neyse biz mining'e odaklanalım. Şu gri taşları mine etmek bayağı zor. Bu hızla yani oraya mine edemiyorsak.
Never felt better.
Böcükler de güzel mining yapıyor ama bizim kadar yapamıyorlar. Oo, bak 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 kimler var orada. Kaçma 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 kaçma.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
We got it! Huzzah!
Tabii ki. Ne vereceksin bize? Lifetime.
I rarely pick one of these.
İlk defa Lifetime'dan aldık bir tane. Güzel düşündüğüm şey mi? Turret'ların yaşam süresini birazcık olsa da arttırıyor.
Well Well done, you got them all.
HP mi? Yok.
I'm a better dwarf than yesterday.
Hadi beyler, hadi beyler, durmak yok.
Supply pod active. Locate the LZ and prep it for landing.
Süper. Temiz. Süper.
I can't get enough of this rare stuff.
Pompalımızı ne yapalım? Range mi verelim? Fire rate, weapon range. Fire yok.
Now cooking gas.
Range verelim.
Hell yes.
Max HP verelim. Altın kasmayı unutmamamız lazım. Çünkü altın bize artıdan hasar kazandırıyor. Unutmamak lazım.
Stand clear. Supply pod inbound.
What a shot!
Ne alabiliriz? Bunu alalım. Diğerleri pek enteresan değil. Altın, altın, altın oynuyoruz. Altın demek hasar demek. Keşke düz maden kastığımızda altın çıksa var ya, şu an acayip bir hasar kazanmış olurduk.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Gelsinler. Ya bu kadar güçlenmişiz. Geri mi çekileceğiz bir de? Biraz hasar aldık, bu güzel değil. Hatta bayağı aldık. Loot bug.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of good.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
2 dakika bir vurmayın ya. Can yok mu buralarda?
Shoot it in the face!
Morkit. Morkit'i ne için kullanıyoruz acaba ya? Morkit'in tam ne işe yaradığını ben de bilmiyorum aslında ama. Topluyoruz ama. Hadi bakalım. Oo. Can yok ama ya. Sıkıntı şu an. Can olmaması.
Thunderbird, go!
Thunderbirds go. Hadi arkadaşlar.
Alien scum!
Hadi hadi hadi. Burada düşmek yok. Can çok az. Can çok az. Tarıtların içinden koşmamamız lazım.
Boom, baby!
Boom baby.
All tasks complete.
Dwarves don't die!
Stage finished. The drop pod is Prepped and ready. Get on it before it leaves.
Seviye 3 mü? Lifetime mı?
It'll do.
Lifetime önemli.
Give it to me.
Ölmek yok. Burada ölünmez yani. Şurada biraz mining yapalım.
That hit the spot.
Tamam, çok fazla oyalandık. 15 saniye. Bak bak, aldığımız hasarlara bak ya. Gereksiz hasarlar alıyoruz.
Stage 3 completed. Taking you to stage 4.
Süper süper gidiyoruz var ya, süper.
You did good work, Miner.
Yeni silahlar acayip güzel arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir build denemenizi tavsiye ediyorum. Pompalı, özellikle pompalı.
Gotta have it.
Bakalım critical mı yok. Altınları harcamayacağım. Şimdi böyle kalsın. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim yeniden. Çok güzel bir build yaptık. Önümüzdeki bölümü kaçırmayın. Büyük ihtimal bossları çok rahat bir şekilde temizleyeceğiz tahminimce. Bir de arkadaşlar her bölüm sonu tekrarlamış gibi oluyorum ama eğer videoyu beğenip paylaşıp abone olabilirsiniz. Bana gerçekten çok yararı dokunuyor. Umarım sizler de izlerken benim oynadığım gibi zevk alıyorsunuzdur. Yeniden size teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.